Sigara içmiyor musun?
Don't you smoke?
Sigara içmiyor musun?
Don't you smoke?
Sipariş vermek ister misiniz?
Would you like to order?
Sipariş vermek ister misiniz?
Would you like to order?
Siparişinizi alabilir miyim?
Can I have your order?
Siparişinizi alabilir miyim?
Can I have your order?
Siparişimi verebilir miyim?
Can I place my order?
Siparişimi verebilir miyim?
Can I place my order?
Siparişiniz henüz hazır değil.
Your order is not ready yet.
Siparişiniz henüz hazır değil.
Your order is not ready yet.
Siyah bir kazak giyersen üşümezsin.
You won't get cold if you wear a black sweater.
Siyah bir kazak giyersen üşümezsin.
You won't get cold if you wear a black sweater.
Siyah olan benimki.
The black one is mine.
Siyah olan benimki.
The black one is mine.
Siyah olanı beğendim.
I like the black one.
Siyah olanı beğendim.
I like the black one.
Siz nasılsınız?
How are you?
Siz nasılsınız?
How are you?
Sizce bu bilet ölçüsü nedir?
What do you think this ticket size is?
Sizce bu bilet ölçüsü nedir?
What do you think this ticket size is?
Sizce neden hala benden bu kadar nefret ediyor?
Why do you think he still hates me so much?
Sizce neden hala benden bu kadar nefret ediyor?
Why do you think he still hates me so much?
Sizde harika durdu.
It looked great on you.
Sizde harika durdu.
It looked great on you.
Size gerçekten çok yakıştı.
It really suits you.
Size gerçekten çok yakıştı.
It really suits you.
Size yemin edebilirim.
I can swear to you.
Size yemin edebilirim.
I can swear to you.
Sizin adınız ne?
What is your name?
Sizin adınız ne?
What is your name?
Sizin idealinizdeki meslek ne?
What is your ideal job?
Sizin idealinizdeki meslek ne?
What is your ideal job?
Soğan fazla olmasın.
No more onions.
Soğan fazla olmasın.
No more onions.
Soğuk su içmemelisiniz.
You should not drink cold water.
Soğuk su içmemelisiniz.
You should not drink cold water.
Solgun görünüyorsun.
You look pale.
Solgun görünüyorsun.
You look pale.
Sonuç olarak bunun ne olduğunu anladık.
Eventually we figured out what it was.
Sonuç olarak bunun ne olduğunu anladık.
Eventually we figured out what it was.